Sanırım aranızda Gong Yoo'yu tanımayan yoktur. Kendisi Güney Kore'nin en sevilen oyuncularından biri. Oynadığı harika dizilerle, mükemmel oyunculuğuyla kalbimize taht kurdu. Peki Gong Yoo'nun yaşadığı zorlukları ve dibe battığı hayat hikayesini biliyor musunuz? İşte bugün sizinle bunu konuşacağız. Gong Yoo on Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Güney Kore'de doğdu. Sıradan bir ailede büyüdü. Babası zamanında profesyonel bir beyzbol oyuncusuydu. Yani anlayacağınız disiplinli bir adamdı. Oğluna da her zaman aynı ciddiyetle yaklaştı. Evde sevgi yoktu diyemeyiz ama her şeyin bir sınırı vardı. Hatta Gong Yoo çocukluğu için şunları söylemişti. Yaramazlık yaptığımda babam beni hemen cezalandırırdı. Kurallar önemliydi ama o zamanlar sadece çocuk olmak istiyordum. Ailesindeki bu sert ve katı kurallar nedeniyle utangaç, içine kapanık bir çocukluk geçirdi. Basketbolu çok seviyordu. Babası gibi spor konusunda da oldukça yetenekliydi. Bir dönem profesyonel basketbolcu olma hayali bile kurdu ancak yaşadığı sakatlık nedeniyle bu hayalini bir kenara bırakmak zorunda kaldı. Lise döneminde etrafındaki herkes gelecek için plan yaparken Gong Yoo ne yapacağını bilmiyordu. Babası onun doktor ya da avukat olmasını istiyordu. Ailesinin gözünde prestijli ve garanti mesleklerdi bunlar. Ama Gong Yoo'nun içinde bir yerlerde farklı bir kıvılcım yanıyordu. O sahnenin önünde olmak istiyordu. Üniversite seçimi bu değişimin ilk büyük kararı oldu. Gong Yoo ailesinden ayrılarak Seul'e taşındı, tiyatro ve sinema bölümüne kaydoldu. Bu karar aslında ailesi için büyük bir sürprizdi. Disiplinli ve garanti bir meslek isteyen babası için çocuğunun oyunculuk seçmesi büyük bir hayal kırıklığıydı. Ama Gong Yoo kararını vermişti. Artık kendi yolunu çizecekti. Seul'e taşınmak zaten onun için başlı başına bir meydan okumaydı. Küçük bir şehirden gelen sessiz bir genç koca şehirde yalnız kalmıştı. Yeni arkadaşlar, yoğun ders programı, geçim derdi. İlk başlarda yanlış yaptığını düşünerek pişman bile oldu, çok zorlandı. Fakat hayallerinden vazgeçmek istemedi. Üniversite yıllarında kariyerinde ilerleyebilmek için bir şeyler yapması gerektiğini biliyordu. Bu yüzden de birçok seçmeye katıldı. Fakat katıldığı tüm seçmelerde reddedildi. Reddedilme nedeni ise Gong Yoo'nun dış görünüşü sektör için yeterince iyi değildi. O zamanlar sektörde dış görünüş, özellikle de erkek oyuncularda karizmatik bir yüz çok önemliydi. Yapımcılar onu ya fazla sıradan buluyordu ya da yeterince dikkat çekici değil diyerek eliyordu. Gong Yoo için bu olumsuz geri dönüşler çok moral bozucuydu ama o durmadı, geri adım atmadı çünkü hayatı için başka bir planı yoktu. Bu süreçte geçinebilmek için farklı işlerde çalıştı. Mesela barmenlik yaptı, modellik yaptı, hatta kısa reklam filmlerinde figüran olarak bile yer aldı. iki bin yılına gelindiğinde işler biraz daha yolunda gitmeye başladı. Gong Yoo ilk kamera önünde yer alacağı işini bulmuştu. Güney Kore'nin Gençlik kanalında spiker olarak çalışmaya başladı. İşte tam bu zamanlarda bir televizyon programına konuk olarak katıldı. Programın amacı ünlü kişileri eski sevgilileri veya arkadaşlarıyla yeniden buluşturmaktı. Gong Yoo da lise yıllarında hoşlandığı ama açılamadığı kızla görüşmek için bu programa katılmıştı. İkili programda yıllar sonra tekrar görüştüler fakat kızın bir sevgilisi Olduğu için bir araya gelemediler. Ama bu program sayesinde birçok kişi Gong Yoo'yu tanımıştı. Kariyeri için çabalamaya devam eden Gong Yoo oyunculuk başvurularına devam etti ve iki bin bir yılında ilk oyunculuk fırsatını yakaladı. School four'da küçük bir rol aldı. Bu büyük bir rol değildi ama Gong Yoo için dönüm noktasıydı. Çünkü sonunda ekranlara adım atmıştı. Hatta bu diziden sonra ona Candy Boy lakabı takıldı. Çünkü dizinde sürekli ağzında lollipop taşıyan bir karakteri canlandırıyordu. School four'dan sonra kariyeri adım adım ilerlemeye başladı. Küçük rollerde oynadı. iki bin dört yılında müzik programı Music Camp'te sunuculuk yapmaya başladı. Kamera önünde rahatlığı arttı, izleyiciyle doğal bir bağ kurmayı öğrendi. O zamanlar yaşadığı hayattan pek memnun olmasa da bunun onun için iyi günler olduğunu o zamanlar bilmiyordu. Çünkü gelecekte onu çok daha büyük bir karanlık bekliyordu. iki bin beş yılında oyunculuğunun dönüm noktalarından biri olan Hello My Teacher'da rol aldı. Burada büyük bir başarı elde etti. Gong Yoo bu başarıyı takip eden yıllarda daha cesur adımlar atmaya başladı. Artık küçük rollerle yetinmiyor, kendisini zorlayacak senaryoların peşinden gidiyordu. Ama esas büyük patlama iki bin yedi yılında Coffee Prince dizisiyle geldi. Bu aslında basit bir dizi olarak başlamıştı ama kısa sürede bir fenomene dönüştü. Bu dizi sayesinde Gong Yoo artık sadece Güney Kore'de değil tüm Asya'da tanınan bir yıldıza dönüşmüştü. Bu dizi gerçekten bir zamanlar inanılmaz popülerdi. Hatta K-drama izlemeye başladığım ilk dönemlerde kime ne izlesem diye sorduğumda mutlaka herkes Coffee Prince diyordu. İnanılmaz ikonik bir Kore dizisi anlayacağınız. Gong Yoo bu sıralarda şöhretin zirvesinde yer almasına rağmen gönüllü işlerden de asla uzak durmadı. UNICEF'in bazı kampanyalarına sessizce destek verdi. Afet bölgelerine yapılan bağışlarda adının açıklanmasını istemeden katkıda bulundu. Ayrıca hayvan hakları ile ilgili küçük organizasyonlarda görünmeden yer aldı. Röportajlarda bu konuda reklam için değil, içimden geldiği için yardım ediyorum diyerek neden sessiz kalmayı seçtiğini de anlatıyordu. Onun için aslında görünmekten çok fayda sağlamak önemliydi. Coffee Prince'den sonra Gong Yoo gerçekten inanılmaz bir şöhret elde etmişti ama tam da bu şöhretin zirvesindeyken çok önemli bir karar aldı. Askere gitmek. Güney Kore'de askerlik her erkeğin yerine getirmesi gereken bir görev, ancak eğlence sektöründeki ünlüler için bu süreç hem kariyer riski hem de imaj meselesi. Çünkü iki yıl boyunca ekranlardan uzak kalmak hayran kitlesini kaybetme ihtimali ve yeni çıkan yüzlerle rekabet etmek anlamına geliyor. Hem de Gong Yoo'nun binbir zorlukla elde ettiği bu kariyerinin en zirvesindeyken iki yıl bırakıp gitmesi çok büyük bir riskti. Fakat ne olursa olsun iki bin sekiz yılında askere gitti. Hem fiziksel hem de psikolojik olarak kendisini geliştirmek istediği için askerliğini radyo D J olarak tamamladı. iki bin on yılında askerden terhis olduğunda ekranlara dönüşü tam olarak bir soru işaretiydi. Unutuldu mu? Yeniden eski yerini alabilecek mi? Bu sorular havada uçuşuyordu ama Gong Yoo geri dönüş filmiyle tüm soruları yanıtlamış oldu. iki bin on bir yılında vizyona giren Silenced onun kariyerindeki en çarpıcı rollerden biri oldu. Film gerçek bir olaya dayanıyordu. İşitme engelli çocukların gittiği bir okulda yaşanan kötü olayları konu alıyordu. Gong Yoo senaryoyu okuduktan sonra derinden etkilendi. Orijinal kitabı aslında askerdeyken okumuştu ve bu hikayenin duyulması gerekiyor diyerek yapım sürecine de öncülük etmişti. Film gerçekten inanılmaz etkileyici ve çok duygusaldı. Zaten bu film yayınlandıktan sonra resmen Kore halkı Ayağa kalktı. Protestolar düzenlendi, soruşturmalar yeniden açıldı ve tüm bunların sonucunda Güney Kore'de bazı yasalar değiştirildi. Yani Gong Yoo rol aldığı bir filmle tüm yasaları alt üst etmişti. Silence filminden sonra bazı yapımlarda da yer aldı ama asıl bomba iki bin on altı yılında patladı. iki bin on altı yılı resmen Gong Yoo'nun yılıydı. Bu yıl yayınlanan Train to Busan filmi ise tüm dünyayı kasıp kavurdu. Bu noktada artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Gong Yoo sadece Kore'nin değil tüm dünyanın tanıdığı bir isim olmuştu. Aynı yıl belki de kariyerinin en unutulmaz işlerinden biri geldi. Goblin. Benim için bu dizinin yeri apayrıdır. Yani ne zaman bir sahnesini görsem ya da bir repliğine denk gelsem mahvoluyorum. Bence gelmiş geçmiş en iyi Kore yapımlarından biriydi ki zaten bunu sadece ben böyle düşünmüyorum. Resmen bu diziyle adamın kariyeri çarpı iki katlanarak arttı. Gerçekten muazzam bir diziydi. İzlemeyenlerinize kesinlikle öneriyorum. Hatta bu diziden sonra Gong Yoo'nun artık zirvenin ta kendisi olduğunu söylemek abartı olmaz. Ama bu zirve aynı zamanda bir başka mücadeleyi de beraberinde getirdi. Ruhsal çöküntü. iki bin on altı yılı Gong Yoo için yalnızca kariyerinde değil, ruhsal dünyasında da bir dönüm noktasıydı. O yıl arka arkaya gelen büyük projeler onu zirveye taşıdı. Ama bu zirve aynı zamanda onun için depresyonu da beraberinde getirmişti. Bu devasa başarı Gong Yoo için o kadar da parlak görünmüyordu. Kamera önünde gülümsüyor, hayran etkinliklerinde nezaketle poz veriyordu ama içten içe farklı şeyler hissediyordu. Bunu artık röportajlarında da açık açık dile getirmeye başlamıştı. Goblin çok başarılı oldu ama ben mutlu değildim diyordu. Birçok kişi onun bu sözlerini anlamakta zorlandı. Zirvede bir oyuncu, herkesin hayran olduğu bir adam. Neden mutlu olmasındı? Gong Yoo bunu şöyle açıkladı. Sanki bulutların üzerinde yürüyormuşum gibi ama kalbim yerinde değildi. Herkes çok heyecanlıydı ama ben içimde büyük bir boşluk taşıyordum. Ne zaman gözlerimi kapatsam o boşluk büyüyordu. Bu dönem depresyon benzeri bir ruh hali yaşamaya başlamıştı. Sabahları yataktan kalkmakta zorlanıyor, kendi bedenine bile yabancı hissediyordu. Şöhretin getirdiği beklentiler, hayranların bitmeyen ilgisi, medyanın sürekli baskısı. Bunlar onun içindeki karanlığı daha da büyüttü. Birkaç yıl sonra bu dönemi anlatırken şöyle demişti. Bunu açıkça anlatmak zor. O dönem için herkes hayatının en parlak zamanı diyordu. Ama ben o ışıltının içinde karanlık bir boşluk taşıyordum. İşte bu yüzden Goblin'in ardından sahnelerden bir süre uzaklaştı. Herkes merakla yeni projesi ne olacak diye beklerken Gong Yoo sessizliğe büründü. Fotoğraf çekimlerini, reklam anlaşmalarını, hatta televizyon programlarını bile iptal etti. Gong Yoo'nun aslında her zaman içine kapanık bir yapısı vardı. Kalabalıklarda görünmekten hoşlanmaz, sosyal etkinliklerden uzak dururdu. Bir televizyon kanalına verdiği röportajda dışarı çıktığında insanların ilgisinden rahatsız olduğunu, sürekli fotoğraflarının çekilmesini istemediğini söyledi. Sadece yürümek istiyorum. Sadece sokakta yürüyebilmek ama yapamıyorum. Kameralar hep peşimde diyordu. İnsan ilişkileri konusunda da çekingen olduğunu hiçbir zaman saklamadı. Röportajlarında biriyle yakınlaşmasının zaman aldığını, hızlıca dostluk kuramadığını söyledi. Belki de bu yüzden özel hayatı hep bir sır olarak kaldı. Bu gizemli duruşu hayranlar ve medya tarafından farklı şekillerde yorumlandı. Yıllar boyunca Gong Yoo'nun aşk hayatı hakkında yüzlerce haber çıktı ama hiçbir ilişki doğrulanmadı. Özellikle iki bin yirmilerin başlarında bazı magazin dergileri onun eşcinsel olduğuna dair iddialar ortaya attı. Buna sebep olan şeylerden biri de çok yakın arkadaşı Kang Dong-won ile olan dostluğuydu. İkili modellik dönemlerinden beri birbirlerini tanıyor, zaman zaman birlikte tatillere çıkıyorlardı. Bir röportajda Gong Yoo bu iddialarla alay ederek arkadaşı Kang Dong-won'a sevgilim ne yapıyorsun diyerek mesaj atmıştı. Bu şakayla atılan mesaj da aslında olayların bayağı büyümesine neden oldu. Gong Yoo'nun adının birlikte anıldığı başka birçok sanatçı oldu ama ajansı bu söylentilerin tamamını yalanladı. Gong Yoo depresyon nedeniyle Goblin'in ardından üç yıl boyunca herhangi bir projede yer almadı. Fakat beklenen geri dönüşü iki bin on dokuz yılında gerçekleşti. Bu geri dönüş sadece sinemayla sınırlı kalmadı. Netflix'in yükselen gücüyle birlikte Gong Yoo global bir yıldız olarak yeniden doğdu. Ama gerçek küresel etkisi Squid Game ile geldi. Biz K-drama severler her ne kadar onun harika bir oyuncu olduğunu bilsek de globalde onu tanıyan çok kişi yoktu. Ta ki Squid Game yayınlanana kadar. Sadece birkaç dakikalık sahnesi olmasına rağmen Gong Yoo'nun karizması ve o sahnedeki oyunculuğu sosyal medyayı salladı. TikTok'ta onun oynadığı sahneler milyarlarca görüntülenme aldı. Sadece Güney Kore değil, tüm dünya onu bir kez daha konuştu. Dizinin ikinci ve üçüncü sezonları ve Gong Yoo'nun yer aldığı farklı yapımlarla sanatçı şu anda tüm dünyada tanınan bir isim haline geldi. Küresel başarısının ardından Hollywood kapıları onun için de açıldı. Ancak Gong Yoo yurt dışı projelere her zaman temkinli yaklaştı. Teklifler gelse de çoğunu geri çevirdi. Çünkü kendisini yalnızca global bir yüz olarak göstermektense küresel bağlamı güçlü, hikayesi olan işlerde yer almak istiyordu. Hatta kendisi şöyle demişti: "Sırf Hollywood diye kabul etmiyorum. Kore'de anlatılacak çok daha fazla hikaye var." Bu yaklaşımı onun seçici ve bilinçli kariyer yönetiminin en büyük göstergelerinden biri oldu. Peki bu kadar şöhret, bu kadar ün, e hani para derseniz çok haklısınız, bunu da hemen cevaplayayım. Gong Yoo'nun şu anki serveti tam olarak bilinmiyor ama sektördeki uzmanlar net bir değerde tahminde bulunuyor. Yani yaklaşık on ila on beş milyon dolar arası bir servet olduğu düşünülüyor. Bu sadece dizilerden, filmlerden değil, aynı zamanda markalardan, uluslararası kampanyalardan ve sessizce yaptığı yatırımlardan da geliyor. Örneğin Goblin dizisinde bölüm başı yaklaşık altmış beş bin dolar kazandığı iddia ediliyordu. Sadece bu diziyle bir milyon dolardan fazla gelir elde etti. Train to Busan gibi global gişe rekorları kıran bir filmden elde ettiği pay da eklendiğinde finansal anlamda Gong Yoo'nun bayağı zengin olduğunu tahmin etmek zor değil. Ama Gong Yoo kazandığı parayı gözler önünde yaşamayı seven biri değil. Aksine özel hayatını dikkatle gizleyen, gösterişten uzak bir yaşam süren biri. Seul'ün en lüks bölgelerinden biri olan Gangnam'da tahmini değeri üç milyon doların üzerinde olan bir çatı katı dairesinde yaşıyor. Gong Yoo'nun buralara gelmesi hiç kolay olmadı. O hep hayallerinin peşinden gitti ve zor olanı tercih etti. Yüzlerce kez reddedildi ama o yüzlerce kez tekrar başvurdu. Bugünse dünyanın en başarılı sanatçılarından biri oldu. Utangaç olması, sessiz olması, sakin bir hayat sevmesi onun başarılarının önünde hiçbir zaman bir engel olmadı. Bu yüzden kek dilimlerim, siz de her zaman önce kendinize güvenin. Kimsenin sizi desteklemesine, size inanmasına gerek yok. Eğer siz istiyorsanız ve kendinize inanıyorsanız her şeyi yapabilirsiniz. Ama unutmayın, ben size her zaman inanıyor ve güveniyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.